Teyit edilen sıcak bir haberle daha karşınızdayız, bir imza daha duyurulmak üzere, o halde Trabzonspor Haber kanalımıza hoş geldiniz, kanalımıza abone olun ve beğeninizi bırakın, Bordo Mavililerden hiçbir haberi kaçırmayın. Buraya ve haberlere geçelim. Trabzonspor'da yaz döneminde takımdan beklenen Uğurcan Çakır'ın yerine sürpriz oyuncuya imza atan Nenad Beşika faktörü transfer sürecini hızlandırabilir. Süper Lig'de topladığı kırk beş puanla yedinci sırada yer alan Trabzonspor, kötü geçen sezonun sonucunun çaresine bakmak isterken hararetli bir çıkış yaşadı. Yaz transfer döneminde takımdan beklenen Uğurcan Çakır'ın yerine Bjelica'nın yazılı hedefi de belli oldu. Uğurcan Çakır'ın yerine Brkić oyuna girdi. Yaz döneminde iyi teklif gelmesi durumunda Trabzonspor'un bu kez sonuçlarını hafife aldığı Uğurcan Çakır'ın yerine sürpriz bir isim geldi. Hırvat gazetelerinden Vecanci, formayı Neftçi Bakü'den alan Ivan Brkić ile Trabzonspor'un çok ilgilendiğini yazdı. Sözleşme sona eriyor. Azerbaycan ekibiyle sezon sonunda sözleşmesi sona eren yirmi yedi yaşındaki Hırvat kaleciye yeni sözleşme teklif edildiği bildirildi. Ancak Brkić'in Beşika faktörü nedeniyle Trabzonspor'a geçebileceği vurgulandı. bir nokta doksan dört metre boyundaki Brkić, bu sezon çıktığı otuz resmi maçta yirmi sekiz gol yedi. on dört maç gole kalesini kapattı. Hey hayran, bu haber hakkında ne düşündün? Bu çok önemli. Ve buralarda hiçbir haberi kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.